Arkadaşlar bir kaçak daha geldi.
Çatıya indi ha.
Karşıya indi abi.
Çatı. Ulan ne var o çatıda? Kuş yok, bir şey yok, oraya iniyorlar.
Celal abi sen kapat, sen gösteremezsin, kalktığı zaman çekersin.
Ne fark eder belki şimdi sen uçanları çıkar şöyle bir çatı tavana kaldır.
Nereye düştü? İndi. Nereye? Hangi çatıya?
Çıkar şu beyaz çatıya.
Ha, şu yüksek çatıya.
Ha, büyük çatıya.
Ya boş çatılara niye iniyorsunuz arkadaşım? Gelsenize buraya.
Taner var. Taner olmasa gelecek.
Taner'den mi? Taner in lan aşağı.
Ne oldu abi?
Oğlum.
Acaba diyor peçete kağıdı mı sarsak yüzüne?
Vallahi kese kağıdı geçirelim.
Abi amca seni resim.
Oğlum seni gören kaçaklar başka çatıya atıyor kendini.
Sanki bir haftadır tavana çıkmıyorum. Sanki bir haftadır 50 tane kuş yakaladınız ya abi.
Yakalıyoruz tabii.
Ne yakaladınız?
Lan kendini dün geçen hafta iki tane yakaladık.
Ne yakaladınız abi? Tamam ne yakaladınız göster bana.
Nasıl görmedin, videolarımı izlemiyor musun?
Yo izliyorum.
O zaman izle.
Vay
Söylemiyoruz.
Tamam bir kırmızı baska var, bir dolapçı var.
çakal. Vay.
Oğlum onlar burada kalanlar.
Celal abi videoları da izlemiyor ha.
Karga hepsi. Yo ben hepsini izliyorum abi. Yorum da yapıyorum.
Zeynep bile yakaladık. Yorumunu görmüyorum şimdi.
Beğeni de atıyorum.
Sallama Çeto. En son 3 ay önce miydi?
Benim hareketi gördün mü Çato?
5 ay önce miydi?
He? Ali dolap çekildi.
Ali şeyi verdi
Ya
He.
Mardin'i, Zeynep'miş adı. Zeynep'im Zeynep'im.
Sen zıplama, kuşları zıplat.
Şeye gitti ya Çocukların oraya gitti ya.
Posta. Ne çocukları buraya?
Yok oraya gitti.
Bugün Taner'i gören kaçak kendini başka çatıya atıyor ya.
Sana bir abi gördün mü?
Almayın lan bu Taner'i bir daha çatıya.
Uçarken gördüm bak oraya indi. Gitti abi. O şey Zeynep'in oraya gitti.
Zeynep'im Zeynep'im.
Aradın mı Zeynep'in sahibini?
Yok.
Zeynep'in yanına gitti.
Arayayım mı?
Ara, bugün geliyorsa bugün çekek. Akşam düzenleyeyim. Müsaitse gelsin.
Şimdiki Zeynep'imi getir lan bana.
He, de Zeynep'imi al gel der.
<laughs>
O der ne oluyor lan? Lan öyle bir şey deme.
Hatta indi canım senin oraya mı indi diyor.
Ya ben de oğlum ben.
Bir de akrabasının falan adı Zeynep'tir. Yanlış anlaşılma olmasın. <laughs>
Kuş olarak kuşa Zeynep demişler ya, o yüzden.
İşte o yüzden, ama adam nereden bilecek şimdi? Gerçi yorumları okumuşsa görür orada. Evet, Vanlı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten o kuşu da tanımış olduk. Daha unutmam ben o kuşu. <laughs> Ne olduğunu. Kuşun hakkını kuşa verelim. Ben hatta şey yazdım arkadaşa. Şimdi Zeynep diyorlar ya. Erkeğine de mi Zeynep diyorsunuz diye. <laughs>
Ya ne
Hadi arkadaşımız Zeynep'in sahibini arıyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun hocam? Sen de biz bende de mi?
Telefon alsana.
Arkadaşlar şimdi Onur arkadaşımız gelecek. Bizim sokakta oturuyor. Durmadan bana yazıyor abi çatınıza geleyim, abi çatınıza geleyim diye. Ben de gel diyorum, mesaj atıyorum.
Ama işte 5-6 ay
En sonunda Instagram'dan yazmış. Abi buradayım geleyim falan. Mouse'dan gelme dedim.
Ya daha mı?
daha ucuz olmuyor ama taksitle olmuyor.
Baktım ciddiye aldı, alınıyor. Dedim hadi gel.
Özel gidecek.
Şimdi merdivenlerden çıkıyor ama bizim burası yüksek olduğu için zannedersem anca çıkıyor.
Daha ucuz olmuyor. Bak bu telefon mesela taksitle alsaydım 1800'dü.
Yolu şaşırdı galiba merdivenlerde. Nereye saptısı?
Şimdi
Taksitte 1800.
Kaç ay?
Arkadaşlar.
5
Gel başımın belası gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Az mı?
Bak ben sen gelmeden videoya başladım.
Abi de taksitte
Hoş geldin. İyiyim, sağ olasın.
Ya en güzel
param var.
Sen bu arkadaşları tanıyorsundur zaten.
bir şey. Taksite.
Abi benim okul arkadaşım.
Taner'i tanıyorsan yeter zaten.
Ne haber abi?
Allah sağ olasın. Sen nasılsın?
Aa orada ya burada.
Allah Allah.
Abisi şurada kuş besliyor.
Ya şey diyoruz da bir haftadır geleyim mi geleyim. Lan gel diyorum yine gelmiş. <laughs> Şimdi yazmış ki <laughs> kontürüm yok, internet yok, dedim ki o zaman gelme, tamam abi diye eve gidiyorum. <laughs>
Bana ne oğlum? Kuşu versene oğlum.
Dur.
Taner hiç. Nasıl misafirperversin sen ya?
Bir dakika. Sizde şey var mı siyah prenses?
Yok abi. Kırık var. Hünkâr kırık.
Ha odur siyah.
He, kuyrukları böyle değişik.
Ha, ne oldu prenses mi?
Ne oldu?
Oğlum prenseska gibi işte.
Az önce kovaladığınız kuştu lan.
Bak sizin kuşu indirmeye çalışıyorlardı.
Prenseska ama kırık diyor hünkârıyla kırık.
Şahiti var, videoda var.
Kanatların uçları sarı gibi mi?
Yok bilmem ne prensesi.
Böyle beyazımsı ya lekeli böyle.
Tamam amcaoğlu doğru ya.
O kuş şeyin.
Ne kuşuydu o?
Şükrü abilerde vardı ya bir tane burada yakaladık
Hünkârı kırık.
Hünkârı mıydı?
verdik.
Aha.
Ee?
Bunlar prenses yaptı, bilmem ne yaptı.
Şükrü abi verdik ya burada yakaladık verdik.
Serecesi.
Prenses K değil abi.
Kanat uçları böyle sarı beyaz gibi.
Hünkârı kırık.
O kuş bence.
Prenses K dediniz.
Prenseska dedik de bak onların kırığı ama.
Hünkârıymış işte.
Aynen.
Ne zaman aldınız onu? Yeni mi uçurdunuz?
3 ay falan oldu.
3 ay. Yeni mi uçurdunuz?
Şu an uçuyor bayağıdır.
O kuşu yakalama mı alma mı?
He, bunlar görmedi o zaman.
O kuşu
Ya
Aralarında 2-3 tane yeni uçan var işte.
yakalama mı Onur?
He, bunu biz de indirmeye çalışıyoruz deminden beri.
demin uçuyordu biz de kaçak diye kuş gösterdik oraya indi.
Videosunu çektim zaten.
Dedik Allah Allah.
Bir tane kırık boncili kaçtı işte. Şurada biri balkonda mı ne besliyor oraya indi.
Ha, yakalayamazlar geri geri.
Balkonda kim besliyor da?
Şey işte gelecek çocuk var ya.
Ha, o balkonda mıydı? Çatıda değil miydi?
Çatı ya onların orası.
Necmettin.
Balkonda kapalı önü açık.
Necmettin neydi lan? Mücahit.
Ha?
Bu kuşu tanıdın mı?
<laughs> Mücahit.
Çıkıyor musun sen çok?
Nereden tanısın oğlum?
Tanıdık geliyor mu?
Alo. Aleyküm.
Yok abi.
Aleykümselam.
Lan geliyor de. <laughs>
Ha buyur Mücahit.
Gelebilir de yani.
Geliyor de geliyor.
Ha o işte Mücahit bak o Mücahitler besliyor işte orada
Evet.
He.
buraya gelecek şimdi.
Eğer o çocuksa o kümesle sahibi gelecek. Yakaladıysa ensesine yapıştıralım bir tane.
Arkada besliyor biri.
Gelemiyor galiba.
Gelemiyor, kıvırdı bak. Lan korkmasın, elinden almayacağız kuşları.
He tamam o zaman şey yapmaya gerek yok ya. He tamam.
Zeynep'i istiyoruz.
Tamam. Haberim olsun yine sağda solda görürsem yine ben sana haber ederim.
Bugün kuş yakalamamışlar ya.
Bunu Ali kepçeyle yakaladı geçen.
Tamam buralarda uçuyorsa gelirim inşallah.
İzledin mi?
İzliyorum abi videolarını.
Tavanda ya
Bunu izledin mi? Doğru söyle. Ya izlememişsin işte.
Tamam.
Biz böyle adamı sınav yaparız işte.
He.
Kepçe abimiz şu setten kalkan o mu?
Ya bugün kuş yakalamamışlar ya.
He, o işte.
Şimdi şey Mücahit.
Bak izlememişsin.
Onu gördüm abi.
İzleseydin derdin ki ben bu kuşu tanıyorum.
Ama izlemiş.
Birilerine gidiyor.
Ama İzlememiş, numara yok.
Setten kalkarken
Setten kalkıyor.
Anladın mı?
yakaladı işte.
Ben seni ararım.
Tamam doğru bak.
Öyle bir müsait olursa ben burada olursam ararım seni.
Hatta bir Necati abinin yanındaki abi de vardı galiba.
Tamam. Hadi, hadi görüşürüz, eyvallah.
Birol mu?
Aha.
Birol o amca çocuk.
Adam kurtarmaya çalışıyor.
Şimdi bu Van Mardinli çocuk tekrar kaçırmış.
Kaçırmış mı? E ben ona dedim videoyu çekelim ondan sonra şey yap diye.
Salmış yine kendi kuşu alışkın ya.
Bugün mü kaçırmış?
Yok.
Ne zaman kaçırmış?
Hafta içi kaçırmış.
Geçmiş olsun.
Aa,
Zeynep yalan oldu. Ulan ne güzel hayallerim vardı.
Gitti
Ne video çekecektim ben ona. Ne action yapacaktım ya.
gitti Zeynep'im gitti. Allı Zeynep'im.
Şimdi işte o Zeynep'in türküsünü çalın.
Ha, Zeynep'im Zeynep'im.
Davul sesi uzaktan geliyor.
<laughs> Zeynep'im.
Neydi lan?
Ben de hep Zeynep'im Zeynep'im.
Fırat ki? He? Ali sen bilirsin.
Yıldız Tilbe söylüyor ya.
Çatı
Ne yıldız?
Yo eski türküler vardı ya.
söyle bakalım lan. Çato biliyormuş. Cellat söylesin Çato.
Gitti Zeynep gitti.
Ben internetten ararım şimdi.
Ya var ya.
Yıldız Tilbe söylüyor ya. Karşı köyden davul sesi geliyor.
İşte hoş gelir bilmem ne falan Zeynep'im Zeynep'im vardı da Zeynep'im gitti
Allah.
O güzel söyleyemiyor.
Zeynep'im.
Yo, Yıldız Tilbe en güzel o söylüyor abi.
Ya arkadaşa dedik o gün çekek dedi ki akşam olmaz karanlık bilmem ne sen tut kaçır.
Cellat sen Cugulli'nin şeyini yapsana ya. YouTube kanalının tanıtımını yapsana.
Cuguli kim lan?
Alican.
<laughs> Cugulli kim diyor.
Alican.
Ne bileyim oğlum Alican'ı geçen bir arkadaşı yaptık öyle. Çok güzel de müzikleri var kimse takmıyor. Bizim arkadaşlar güvercinden başka bir şey seyretmiyor.
He.
O Tuncay'ın muhteşem videolarını bile izlemiyorlar yani.
Değil mi?
<laughs> Tuncay'ın huysuz.
Ne varsa güvercin. Artık güvercin de kimse izlemiyor da.
Abi bir şey konuşuyor.
Eskisine göre düştü.
Abi şey var.
Biz beceremiyoruz. Bu işi bırakacağız.
He.
Beceremiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Şaka maka değil.
Ülke tava.
Diyorum ya size o kuş uçuyordu. Biz de kaçak gösterdik.
Şeyi sorsaydınız yakalamışlar bunların kaçırdığını. Onurların kaçırdığını.
Ha, şey kaplan yakaladınız mı hiç? Bak. Mardin.
Kaçak.
Bunlar nasıl yapar?
Hayır hayır. Bunlar kaçırmış ya o tarafa gitti diye. Onu diyorum ya.
Bizde uçan
Mücahit yakalamasın.
He yok yok.
O da mı yakalayamaz?
O da balkonda besliyor. Nereye yakalar?
Niye oğlum? Muratlar da besliyor Şükrü.
Ama onlarınkisi yakın.
Nasıl yakın? Adam Şükrü bizden çok kaçak yakalıyordu.
Ha, karşısında bina var.
Niye bizden çok kaçak yakalıyor abi ya?
Bunlarınki arsaya bakıyor.
Gidiyor parayla alıyor, tamam mı?
Ya bırak adam izlesin kendiyle gurur duysun.
Parayla alıyor, salıyor. Kaçak yakalanıyor.
Adam izlerken kendiyle gurur duysun diye diyorum. Benim Şükrü arkadaşıma böyle nasıl konuşursunuz?
Aynen parayla kuş alıyor abi, tamam mı?
Bak bak.
Salıyor, sonra video çekiyor kaçak yakaladım diye.
Yok yok şey,
Ya.
Mezattan alıyor, kaçak yakaladım.
Şükrü pek fazla kuştan anlamıyor. Gidiyor kuşu alıyor. Murat buna laf söyler diye Murat'ı da aldım diyemiyor. Aa bunu yakaladım diyor. Tamam.
Şükrü neler duyuyorum. İnanmak istemiyorum.
Dümenler dönüyor. <laughs>
Öyle mi?
İnanmak istemiyorum. Benim arkadaşım Şükrü öyle şeyler yapmaz.
Tanıyamamışsın o zaman sen abi.
Sen Şükrü'yü tanımamışsın. <laughs>
Benim tanıdığım o Şükrü o olamaz. Hayır. <laughs>
Dümenleri zaten Şükrü çıkardı bu dümenci.
O ne lan?
Aha da kaçak mı var?
Bu ne?
Kuyruksuz yabani. Yabani. <laughs>
Ağzında kocaman yara var. Şunu indirsene.
Ya ağzında bir şey vardı dedim bu ne?
Adam yarayı bile...
Kocaman.
Şeyler oluyor ya abi.
Yabani miydi o?
Ha, yabani.
Yap indirsene diyor. Nasıl inecek yaban?
Yarayı keseriz.
Yem atarsan iner.
Yarayı iyileştirecek değil mi?
Onu biri yakalamaya çalışmış zaten. Kuyruğundan almışlar.
Belki de bilerek çektiler hayvan.
Şey yem yemesin gelmesin diye kuyruğunu çekiyorlar.
Ya burada ne suyu döküyor ya bunlar?
Su içiyor, orada su yok.
Aa orada su var doldu.
Dün geçen yağmur yağdı ya.
Doldurun da oğlum, 5 kişisiniz, benden önce kapıdan çıktınız.
Evet bir kaçak daha.
Çık çık.
Şeylerin
Nereye gitti o?
Muratların çatıya konu şeye karşı.
oraya koy.
O değil mi?
Baska lan o.
Ha.
Baska ya.
Sağ olasın.
Şükrü arkadaşların karşı çatıya kondu baska.
Yukarı kaldırsana bir yerden.
Şükrü abinin de olabilir ya.
Şükrü'nün kuşları kapalı ama olsa da olsun yakalayalım ya.
Değil ya.
Bu yabaniler çoğaldı herhalde. Bu ürediler iyice. Kalktı.
Geri gitti.
Gidiyor. Geldiği yere gidiyor ve dönebilir. Döndü.
Salak salak.
Çatıcı lan bu.
Aleykümselam.
Kaçak peşinde
Adam seni
Kaçak peşindeyiz.
Beni çekme.
Ya seni kimse izlemiyor ki zaten.
Beni yasak.
Neyini çekeceğiz?
Ben yasak.
Selamünaleyküm. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Çıraklar kaçak çıraklar.
Kaçakçı.